Merhabalar, Antalya Kepez Turgut Reis Ortaokulu'ndan Recep Yalçın ben. Şu an okulumuzun kütüphanesinden sesleniyorum sizlere. Ben bin dokuz yüz doksan Aralık ayında Uşak ilinin Banaz ilçesinde dünyaya geldim. Üniversiteyi bitirip e, atanıp ardından e, derslerime ilk girdiğimde e, çok heyecanlıydım. Bazı korkularım vardı. E, zamanla bu korkularımı aştım. Çocuklarla iletişimim güçlendi ve e, şimdi çalıştığım kurumda ve e, eğitim hayatımda çok mutluyum. İşimi çok severek yapıyorum. Mesleğe başladıktan sonra çok farklı tepkilerle karşılaşıyordum. Okul bahçesinden içeri girdiğimde çocuklar etrafıma doluştu ve herkes beni turist zannettiği için hello, hi, what's up gibi seslenmelerde bulundular. Ben de biraz tedirgindim, biraz e, çekingen olarak tabii çok fazla tepki veremedim. E, görüldüğü gibi ben aynı zamanda albinizmli bir bireyim. E, Antalya ilinde çok fazla güneşli gün olduğu için e, şemsiyemi yanımdan ayırmıyorum. Her yere şemsiyeyle gitmeyi tercih ediyorum. Tabii ki okula gidip gelirken de öğrenciler muhakkak soruyor. Ee, öğretmenim, yağmur yağmıyor ki niye şemsiye kullanıyorsunuz? Gibi şakalarıyla karşılaşıyorum. E, bu şakalarla ben de tabii ki şakalaşıyorum. İşte hissetmiyor musun yağmur yağıyor bak ıslanmışsın gibi e, onlarla e, eğlenmeyi seviyorum. E, az gören bir birey olarak e, günlük hayatta hikayeleri, romanları ve birçok kitabı fiziksel olarak okumak yerine sesli kitap olarak dinliyorum. E, bu, bu durumu e, sınıfımda öğrencilerime de uygulamak istedim. Derste öğrencilerime tavsiye edeceğim hikaye veya romanları, tabii onların seviyelerine uygun olan kitapları öncelikle sınıfta e, kitapların ilk on ve yirmi sayfasını e, çocuklara dinletiyorum. E, çocuklar dinledikten sonra, onlarda bir merak uyandırdıktan sonra e, gidip kitapları kendilerinin almalarını ve e, okumalarını sağlıyorum. Üniversite hayatımda ve göreve başladıktan sonra e, görme engelli derneklerinden veya yakın çevremden bazı talepler geldi. Bazı öğrencilere e, sözel derslerde, e, Türkçe olan, branşım olan Türkçe ve sosyal bilgiler gibi derslerde Yardımcı oldum çocuklara birebir. E, ve benim de onlar gibi az gördüğümü e, gördüklerinde onların da başarma azmi, isteği e, haliyle arttı. Onlarda da ayrı bir motivasyon oluştu. E, ben de çalışırsam, çabalarsam e, öğretmen olabilirim ya da farklı meslekleri e, icra edebilirim hissiyatı oluşturdum. Bu sebepten dolayı da çok mutluyum. on yıldır öğretmenim ve bundan sonra da uzun yıllar bu mesleği icra etmeyi planlıyorum. Çünkü çocukları çok seviyorum. Onların hayatlarına dokunmayı çok seviyorum. İyi ki öğretmenim.